Herkese merhabalar arkadaşlar. Kupa maçlarıyla karşınızdayım. Ama farklı bir şey yapacağız. Bugün tekrar izleyeceğiz. Niye diyeceksiniz? Ben video dışı kupa kasayım dedim. O kadar efsane maçlar geçti ki, o kadar heyecanlı, o kadar güzel maçlar geçti. Bunları sizlerle paylaşmak istedim. Hemen ilk maçı göstereyim ben. Bir ses ayarlaması yapayım, kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar bu maçı niye gösteriyorum? Normalde biliyorsunuz ben bait'e karşı oynamayı seviyorum. Hani benim varilim de var, okum da var. Alev topu yerine zehir aldım ben. Bu sezon daha çok zehirle oynamayı düşünüyorum. Çünkü mezarlık bir, ikincisi 2-6 binicide zehir geniş alan olduğu için hem topu hem silahşörü, bir de silahşörü tekleyebiliyor zehir. Alev topu tekleyemiyor biliyorsunuz. Yaşıyor orada silahşör, başımıza bela oluyor. Normalde severim ben bait dediğim gibi. Ama bu deste bir değişik. Yani ben bu desteği biliyorum. İskelet Kralı ve Fıçı'yı görünce dedim ki aha. Aha sıkıntı var. Niye? Çünkü bu destede arkadaşlar ayna var. Yani varil artı ok artı alev topum olsa daha rahat ederdim burada. Yani şimdi bir sürü bait unsuru var. Üstüne yetmemiş aynası var. Gerçekten hani şimdi ben daha şeye girmediğimiz için, iki kat iksire girmediğimiz için rakibi yakaladıkça sıkıştırıyorum. Hani hasarda biraz öne geçeyim diye ama gördüğünüz gibi bakın hemen hasarı dengeleyiverdi. Şimdi mesela bakın burada ayna ile fıçı atsa, ki atacak herhalde. Atacak, aynen bakın ayna ile fıçı atıyor. Yani Allah'tan öne attı da öne atmasa 16 level goblinler resmen ciğer sökerdi. O kuleyi var ya mahvederlerdi. Maçın iki kata girdikten sonra çok daha şey yapıyor. Keyifli bir hal alıyor arkadaşlar. Çünkü artık o deli gibi döndürmeye başlıyor desteği. Aynalar bilmem neler. Ben olabildiğince hani darlayayım istiyorum böyle. Ama yani bakın serserileri var. Bir şey de yapamıyorsun. Şimdi mesela serseriye kart atmam gerekecek. Burada en mantıklı kart muhafızlar. Dedim ben burada muhafızları atayım. Onu da varilleriz. İşte varillemek de şöyle sıkıntı. Hemen fıçı artı aynalı fıçı. Bakın okulumu da kullandırmak için bunu yapıyor ama onu kullanmam ben yani. Oradaki muhafızlar ve sarı kafa savunur. Bir hata çekeyim dedim. Tabii ki destesinde iskelet sürüsü kullanacağını düşünüyorum ama alev topu vardı. Yani alev topu şimdi ben normalde bait antisiyim gibi görünüyor ama aslında o benim antim. Çünkü alan vuran iskelet kralı var domuzlarıma. Alev topu var. Aynayla şey yapabiliyor. Alev topu atabiliyor. Bir sürü bait unsuru var. Yani normal bait'e ben antiyim evet. Hani şu felaket kuleli olan, roketli olan bait'e antiyim ama buna değilim. Hani bunun maçı belli ki zor geçecek yani. Şurada güzel bir zehir düşünüyorum ama tabii ki serseri koymuyor. Yani biraz hamle tahmin etmeye çalışıyorum ben kupa maçlarında.
Bazen yanlış hamle tahmin ettiğiniz zaman çok zararlı çıkabiliyor tabii ama yani hamle tahmin etmek önemli oluyor. Bakın hop alev topu yetiştiriverdi. En azından orada gidip 1-2 domuz vurdu. Bari dedim iskelet fıçısını kafesle savunayım. Hani bakın orada şey falan düşünmüyorum böyle iksir zararını, işte 3 iksirlik fıçıya 4 iksirlik kafes koymuşum, 3 iksirlik goblin'e 4 iksirlik şey. Onu hiç düşünmüyorum. Benim derdim tek şey, olabildiğince 3 kata taşımak. 3 katta benim destem de onun dengi gibi şey yapıyor, hızlanıyor. Tabii ben burada nedense bir varil ezer gibi düşündüm ama bakın ezemedi. Yani 16 level tak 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 hemen. Burada yani başka yapacak hiçbir şeyim yok. Direkt şey attım, fıçıyı attım ve çok güzel bir hamle geldi rakipten. Bakın nereye ok atacağım. Burada elim ayağıma girdi. Dedim ki ya sağ tarafı savunayım. Niye sağ tarafı savunduysam aslında sağ tarafı savunmamam gerekiyordu. Bırakmam lazım sağ tarafı. Ben gittim çift taraf savunmaya kalktım. Yani yine bir alev topu gelecek. Yani biz en azından şey oluyor. Domuzlarla beraber böyle 3-5-3-5 vuruyoruz ya. Neyse ki artık 3 kat iksirdeyiz. Destemiz hızlandı iyice. Burada ben normalde klasik split deck mantığıyla şok birliğinde böldüğümü zannetmiştim ama bölmemişim. Fıçı atarsa diye ok elimde zaten. Ok oraya yolladım. Domuz atar diye düşündüm. Ama tabii ki yani bu atak yanlış. Alev topu olan birinde bütün biriktirdiğim kartlar hepsi çöp oluyor. Burada biraz hasar öne geçince dedim ki ya savunmaya yatayım ben. Savunmayla maçı kazanırız. Çünkü yapabileceği atak belli onun. Burada sola bir zehir attım. Solu da darlayalım diye biraz paniklesin istedim. Domuz attım. Bu sefer de şeye bastı eş zamanlı. Ve mecbur ok attım. Ve bir alev topu. İkinci aynalı alev topu arkadaşlar. Görün. Fıçı geliyor. Ve acayip. Yani gerçekten acayip. Çok çılgın bir maçtı yani. Eline sağlık rakibimin de. Bu emojiyi çok sevdim ben bu arada. Maç sonunda böyle görüşürüz gibi bay bay atıyorum arkadaşlar. Bu maçla beraber 6400 kupaya çıktım. Ondan sonra klasik dediğim gibi bakın roketli bait gelmiş Tesla'lı. Hiçbir şey yapamadığı için maçı salmak zorunda kaldı. Kraliyet devi, buna da ben antiyim. Çünkü yıldırımı var. Alev toplu kraliyet devi mahvediyor beni ama yıldırımlıya ben antiyim. Yıldırımlı atacak bir tek uçan makinem ve kafesim var. Onlara da yıldırım attığı zaman zarara giriyor. Onu da maçı salmak zorunda kaldı. Size bu maçı göstereceğim. Gördüğünüz gibi üst üste kazanıyorum burada. Hani bunu niye gösteriyorum? Niye zehir aldım hani alev topu yerine? Sırf bunun için. Yani bu sezon binici görmekten bıktım. Gerçekten bıktırdı beni binici. Sürekli binici geliyor arkadaşlar. Binici de binici.
Abi binici simgesi de. Gerçekten binici emojileri de iğrenç ya. Onlardan da nefret ediyorum. Biniciden de. Bu arada biniciyi de şey yaptım. Maxladım ben. Bir tane mega binici destesi vardı ya arkadaşlar. Onunla ilgili video çekerim diye o desteği maxladım. Bir 500 bin altın harcadım oraya. Altını harcıyorum arkadaşlar ben zaten. Böyle hani altını birden işte 2 milyon altın harcayalım falan. Bir ara düşündüm öyle bir video. Hani çekelim falan diye ama çok böyle ilgi görüp görmeyeceğine emin olmadığım için ben altını kafama göre şey yapıyorum. Harcamaya başladım. Ama güzel yani, böyle sevdiğim, destekleyen kartlara basıyorum. Neyse maça dönelim. Bakın arkadaşlar burada hızlı biniciye zehir etkisini göreceksiniz. Hani zehrin bana sağladığı avantajı. Bak mis. Koyuyorsunuz zehri tertemiz. O slasher orada ölecek. Zaten yavaşlıyor. Zehrin içinde kalıyor. Bizim için tek yapmamız gereken bir şeyi savunmak. Hani kafesi döndürüp biniciyi savunmak. Ama tabii rakibimizin de sonuçta rakip de bu maçla beraber şeye çıkmaya çalışıyor bu arada. Bu maç 6500'e çıkma maçı. Aradaki maçları kazanınca 6500'e çıkma maçını oynuyoruz. O da hani sonuçta 6500 iyi bir kupa. Yerelde de 333.'yüm. Burada çok güzel bir şey yaptı. Düşündü. Yani kafesimi döndüremeyeceğimi bildiği için. Yani o buz goleminin arkasından attığı zaman şeyi gördüğünüz gibi tertemiz yapıyor muhafızlarımı da. Ve şey değil. İksir karında değilim ben. Yani atağı yedim. Ama iksir karında değilim. Benim derdim zaten iki kata girmek. İki kattan sonra destem hızlanıyor. Amacım da o. Burada 2'ye 1 bölmeyi şu şekilde yapıyorum. Tabii ki o ruhtan hasar almayacağım. Çünkü binici destelerini oynuyorsanız arkadaşlar hepsi önemli. Evet, slasher'ı yakalamaya çalıştım burada. Güzel bir alev topu attı. Yani nasıl oynaması gerektiğini de gayet iyi biliyor. Şimdi ben burada domuzlar hata yapmam saçma. Ve rakip gene aynı atakla geliyor. Bir de tomruk. Yani burada gerçekten mahvediyor ya. Binici. Bakın neler yaptı. Şimdi artık burada biraz umudum kırıldı. Ama bekleyin. Efsane bir comeback yapacağız arkadaşlar. Öyle maçları bırakmıyoruz. Çünkü bizim muhafızlarımız var. Bakın şu an yakaladım mesela. Şu an bir alev topu attı. Maçı kurtarmaya çalışıyor ama bakın iksir avantajını aldım ben burada. Burada iksir avantajını alınca buradan sonra darlayacağız arkadaşlar. Binici atamıyor. Elimde kafesim var. Artı cızbızları da attım. Tomruğa dönmeye çalışıyor. Yani tomrukla tomrukla vurayım diye. Ama ben bir kere iksir avantajını aldım elime. O iksir avantajıyla oynayacağız.
Oraya silahşör koyar diye önceden attım ama fark etmiyor bizim için silahşör oraya koyması. Çünkü ben uçan makineye koyacağım. Uçan makine ve fail. Bakın. Tekrar iksir avantajını aldık. Attığı fail ile beraber. Burada bir boyunu iksir harcıyor. Tabii ki domuzlarımı attım. Okla şu topu bir an önce alalım kuleye gitsin dedim ama alev topunu güzel döndürdü ama bir şey fark etmiyor. Yani şu an binici atamıyor. Çünkü attığı zaman ben hem cızbız koyacağım bakın. Aynen. Hem de kafeste elimde o binici vuramaz. Onun için binici atamadığı için sürekli darlıyorum ben. Ve burada güzel bir hamle. Hemen varil hamlesi. Yani rakip de çok iyi. Buz ruhunu sıkıştırıverdi oraya. Ve şimdi alev topunu atmak zorunda. Evet, alev topunu çıkarttı. Sağ tarafa bakın. Sağ taraftaki bir cızbız kuleyi dürtüyor. Ben soldan atak yapıyorum ki sağ tarafı unutsun diye. Bakın sağ taraftaki o cızbız sürekli kuleyi resetliyor. Oraya bir alev topu atsın istedim. Ama yemiyor tabi. Atmıyor alev topu. Hala alev topu atsın diye zorluyorum rakibi. Ve attı alev topunu. Onu da fail attı arkadaşlar. Bakın hiç binici attırmadık. Ve rakibi sürekli o cızbızı, o bir tane cızbız bizim şok birliğimiz. Bir tane resetleyerek bizi 6500 kupaya çıkarttı. Ve size son çılgın maçı, bu efsane geri dönüştü. Çılgın geri dönüştü. Bir de son maçı izletmek istiyorum. O da şu maç. Yine biniciye karşı oynuyoruz. Ama bakın nasıl şey yapıyor. Gidiyor maçlar. Burada da arkadaşlar artık hani 6500 kupadayım. Dedim ki aa yine binici. Ya binici görmek gerçekten sıkıyor beni. Çok sıkıldım biniciden. Burada niye uçan makine attım bilmiyorum. Artık hani muhtemelen aynı şu an size yansıttığım duygumu orada da yaşıyorum böyle biniciye hayata sövmekten. Ama Allah'tan bizim uçan makine kuleye kilitlenmiş. İyi ki atmışım. Şimdi buradaki şey şaşırtan beni. Okçuları çıkarttı. Çete çıkarttı. Dedim ki bu nasıl bir binici destesi? Hani okçular acaba dedim buff aldığı için mi aldı? Ama bir değişik geldi yani. Dedim ki ben çift taraflı hatamı yapayım. Top çıkarttı. Dedim ki yani herhalde dedim şey yoktur. X'yi falan yoktur diye düşündüm. Yani bu desteğe anlam veremiyorum. Çünkü bir desteği tahmin ettiğiniz zaman daha rahat oynuyorsunuz. Bakın şok birliğinin etkisi. Yani oraya kart atması gerekiyor. Oraya kart attığı zaman sol tarafa ben kart atıyorum ve orayı savunamaz. Artı sağ taraftan da efsane sarı kafa gidiyor. Sarı kafa 500 vurur. Sarı kafa 500 vurur. Bakın hop. Çift taraflı mis gibi atak. Şimdi burada dedim ki binici gelir.
Ama bakın nasıl bir şey geliyor. Yani hiç beklemiyordum ya. Adamın elinde fıçısı var arkadaşlar. Yani gram şey beklemiyorum. O topu oradan hemen temizleyeyim diye attım uçan makineyi. Ki uçan makine gitsin iki tane de vursun diye. Ve adam bir türlü yapmadığı sürpriz atağını şu an yapıyor. Yani şöyle ben burada normalde kafes artı varil atmam lazımmış ama ben o sırada muhafızlarla biniciyi tutacağımı düşündüm ama fıçı gelince dedim lan ne yapacağım ben diye, çok şaşırttı beni rakip. Yani burada hakikaten güzel afallattı beni. Hiç oynatmadı kartını, oynatmadı. Ama benim elimde en büyük kozum var arkadaşlar. Okum. Ok benim için çok büyük bir koz. Ki bütün kartlarını görmüş oldum. Artık burada yeteneğimiz, tahminlerimiz, prefire'ımız, bunlarla konuşacağız. Ama bu saatten sonra gelebilir her şey. Hiç sıkıntı yok bizim için. Artık destesini gördük. Ama rakip bizden önde tabii ki. Biz gene çift taraflı hatamızı yapalım dedim. Ok elimde hemen gördüğünüz gibi. Bakın zehri çok güzel konumlandırdım. Yani alanı görüyorsunuz değil mi zehrin etkisi? Alev topu olsa onu yapamazsınız. Buradaki işte çılgın atak bu arkadaşlar. Benim iksirim, ben onun iksiri yok diye düşünüyorum. O benim iksirim yok diye düşünüyor. Acayip bir şey. 117'ye indi. Fıçı döndürecek artık. Yani Vodafone bak, Vodafone mahvetti bizi ya. Arkadaşlar domuzlar orada aldı. Ya video kaydında rahatsız etmeyin açtığınız halde arkadaşlar Vodafone bildirim atabiliyor size. Yani 117'de durdu. O fıçıyı gönderdi. Benim domuzlarımı orada kuleye aldı ve biz 6532 kupaya çıktık. Ben üst üste orada 5 maç ya da 6 maç kazandım. Kupamız 6532. Bundan sonraki kupa videomuz bunun üzerinden gelecek. 6600 oluruz. Böyle böyle. Zaten ben daha önce 7000 kupaya çıkmıştım. En yüksek kupam 7004 kupa olması lazım. Nerede o? Şurada. En yüksek kupam 7004 arkadaşlar. Yine 7000 kupaya çıkarız bu sezon. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hem bayağıdır hangi kupada olduğum, kupa kasmanın nasıl ilerlediği hakkında bilgi gelmiyordu. Normalde canlı maç atacaktım ama maçlar çok eğlenceliydi. O yüzden böyle bir tekrar göstermek istedim size. Kanala abone olursanız sevinirim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.